Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşler, peygamberler kıssasına, kıssalarına başlamıştık. En son İbrahim Aleyhisselam'ın kıssasını işlemiştik. Bugün de Rabbim nasip ederse İbrahim Aleyhisselam'ın iki oğlun, e, oğlundan en büyük oğlu olan İsmail Aleyhisselam'ın kıssasına, e, kıssasını işleyeceğiz inşallah. Ama ondan önce e, İbrahim Aleyhisselam'ın e, kıssasında e, birkaç konuya daha değindikten sonra konumuza başlayacağız kardeşler. İbrahim Aleyhisselam biliyorsunuz kardeşler, peygamberlerin atası sayılır. E, en büyük peygamberler, ulul azm peygamberlerden biri kardeşler. E, büyük imtihanlar e, geçen bir peygamber, işte ateşe atılma, işte evladını e, kurban etme intihamı ve malından e, olan intihamları geçtikten sonra, önceki dersimizde işlemiştik onları kardeşler. Geçtikten sonra Rabbim bu e, imtihanları geçmesi e, mükafatı e, olarak onu e, küre-i arzın üzerine, yani bazı kardeşler perdeler açılarak onu zevk-i sefa içinde bıraktı kardeşler. İbrahim Aleyhisselam <clears throat> zevk-i sefa sarhoşluğu içinde, e, o e, zevkler içinde yüzerken kardeşler, o durumda Rahman'a, Rabbimize asi olan kulları gördü kardeşler. E, o e, hali lisan, lisan haliyle kardeşler Rabbimize, ya Rabbi bunlar senin nimetlerini, e, senin rahmet ve merhametine, senin bereketli e, olarak verdiğin bütün nimetlere, bütün mucizevi şeylere e, karşılık nasıl böyle asi olurlar? Senin verdiklerini yerler, senin verdiklerini içerler, senin verdiğin havayı solurlar, senin verdiğin evladı, işte evlada sahip olurlar, işte bütün nimetleri saydıktan sonra ya Rabbi bu asiliği nasıl yaparlar diye asi bir kul görünce kardeşler dua eder. Rabbim, ey Rabbim bu asi kulu, bunca nimete karşı sana asilik yapan bu kulu helak et deyince Rabbim helak eder. E kardeşler İbrahim Aleyhisselam ikinci asi bir kul, nasipsiz bir kul görür, gene dua eder. Rabbim bu kadar nimetine karşılık bu nasıl asi olabilir bu kul diye e, beddua edince Rabbim onu da helak eder. Üçüncü kula, asi bir kula beddua edince Rabbim onu da helak eder. İşte en son kardeşler <clears throat> Rabbim İbrahim Aleyhisselam'a der ki, ey İbrahim, muhakkak ki sen duası müstecap olan bir peygambersin, büyük bir peygambersin kardeşler. En büyük imtihanlardan geçen peygamber. Kullarımın helaki için bana dua etme. Çünkü senin bütün duaların kabul olunur. Ee, o kullarımın üç tane hususiyetleri vardır kardeşler, Rabbim dedi. Ey İbrahim. Ee, ya onlar yaptıkları hatadan e, tövbe ederler, e, vazgeçerler, ben onları affederim. Ya da onların zürriyetlerinden iman eden, e, benim emir ve yasaklarıma itaat eden tertemiz nesiller gelir, onları e, affederim. Ya da onların durumu mahşere kalır.
Onları ister affederim, isterse affetmem diye İbrahim Aleyhisselam'a kardeşler emreder Rabbimiz. <clears throat> İşte bu durum kardeşler İsmail Aleyhisselam, hani geçen kısadan geçen dersimizde anlatmıştık. İbrahim Aleyhisselam rüyasında görür işte evladının e, kurban edilme olayını Saffat suresinde geçer kardeşler onlar. O kısa Saffat suresinde geçer. İşte götürür İbrahim Aleyhisselam yatırınca, hani İsmail Aleyhisselam kardeşler sekiz yaşında der ki ey babacım, işte o yatırınca İsmail Aleyhisselam'ın kardeşleri ne olur? E, şey perdeleri, o perdeler açılır, gözleri bütün ihtişamıyla e, şeyi görür, arşı görür kardeşler. Nedir İsmail Aleyhisselam? Ey babacım, melekler Rahman'a dua ediyorlar. Ey Rabbim, e, senin yolunda bir peygamber bir peygamberi kesmek üzere Rabbim e, buna engel ol diye dua edilir. İsmail Aleyhisselam der ki ya ey babacım, elini çabuk tut, Rabbim eğer bu duayı kabul ederse sen görevini yapmamış olursun. İşte İbrahim Aleyhisselam e, tam bu sırada Rabbim bu benim neslimdendir, bu benim kanımdandır, işte e, bu benim çocuğumdur, e, işte yani e, acıyarak söyleyince Rabbim de der ki ey İbrahim, hatırlıyor musun? Sen e, bir zamanlar asi olan kullarıma beddua etmiştin. İşte e, Rabbim bunu helak et, e, bunu helak et diye. Nasıl ki sen kendi evladına, kendi ciğerparene, kendi kanında olan birine rahmet ve merhamet ediyorsan, benim de kullarım günahkar olsalar dahi, asi olsalar dahi, ben de onlara daim senin rahmet ve merhametinin binlerce katı ile rahmet ve merhamet ederim der e, İbrahim Aleyhisselam'a. Yani onlar asi de olsalar, günahkar da olsalar ben daim onlara nimetimi, merhamet ve rahmetimi, bereketimi yağdırırım ey İbrahim. Yani ben de onlara karşı, o kullarıma karşı o kadar merhametliyim. Senin merhametinin binlerce katı. İşte sen bana öyle demiştin, şu anda sen de onu tat diye. Tabi İbrahim Aleyhisselam ne yapmıştı kardeşler? İki kere e, bıçağı çekince kardeşler intikam kazanıldı. Tabi gaye oydu. Üçü de intikamı kazandı. Biri yüzler, yüz senedir kardeşler bekledi bir değer. İbrahim Aleyhisselam yüz senedir çocuğu olmamıştı Sare validemizden. O büyük e, nimeti, kendisine bahşedilen o büyük nimeti Allah uğruna kurban etme e, intikamını kazandı. Öbürünün e, İsmail Aleyhisselam da o yaşta canını Allah'ın en değerlisini Allah'ın uğruna verme intikamını. Annesi Hacer validemiz de kardeşler e, göz bebeğini e, tamam mı, Allah'a verme, e, hediye etme intikamını üçü de kazan, e, kazan, kazandılar kardeşler. İşte Rabbimiz orada dedi ki ey İbrahim, sen e, O senin kanından, senin canından olan çocuğuna merhamet ediyorsun da ben kullarıma senin binlerce katı rahmet ve merhamet etmez miyim? E, diye öyle bir kısa e, geçer kardeşler. Tabi İbrahim Aleyhisselam'a ayetler aktarılırken kardeşler Bakara suresinde biz e, Bakara suresinin iki yüz altmışıncı suresinde bize bir kıssa anlatılır kardeşler. Bismillahirrahmanirrahim. İbrahim Rabbim, İbrahim Aleyhisselam kardeşler e, Rabbimizin e, yaratma, öldükten sonra yeniden yaratma şeylerini merak eder. E, yani ol deyip de olduran hükmüne merak ettiğinden dolayı Rabbim ölüleri nasıl diriltiyorsun bana göster deyince Rabbi yoksa inanmıyor musun ey İbrahim demişti. O hayır, e, İbrahim ise hayır e, inanıyorum ya Rabbi fakat kalbim tam e, kanaat getirsin diye cevabını verdi. Rabbim ise kuşlardan dört tane al, onları kendine alıştır, sonra onları parçalayıp her bir tepeye onlardan bir parça bırak. Sonra onları kendine çağır. Koşarak sana geleceklerdir. Şunu bil ki Allah hep galiptir ve, ve hikmet e, sahibidir buyurdu. Amenna ve saddakna. Sadakallahul azim. Rabbim dedi ki ey İbrahim, sen o benim e, büyük yaratma gücümü ol deyince nelerin, hangi mucizelerin gerçekleşeceğini gözünle görmek istiyorsan dört tane kendine alışmış kuşu, e, alıştırdığın kuşu e, kes, bütün uzuvlarını, tırnaklarını, ayaklarını, bağırsaklarını, ciğerlerini, her yerini parçala, birbirine kat ve her birinden e, birer parça alıp dört tane daha bırak ey İbrahim. Allah'ın izniyle çağır onları. Allah'ın ol demesiyle, yeniden yaratmasıyla, hiç yoktan var etmesiyle, ol demesiyle nasıl mucizelerin, nasıl büyük işlerin, nasıl döngülerin gerçekleşeceğini gör ey İbrahim dedi. İbrahim Aleyhisselam Allah'ın izniyle çağırdı onları. Rahman ve Rahim olan Allah'ın izniyle o kuşlar, e, o kardeşler, o uzuvlar birleşti. Tamam mı? O sinirler, o damarlar, o etler, o tüyler her biri ayrışıp ayrışıp önceki varlığa olan o e, kutsiyete birleşti kardeşler. Her biri İbrahim Aleyhisselam'ın önüne geldiler. İbrahim Aleyhisselam o kesip paramparça edip ve her parçasını bir dağa, böylece dört dağa dağıttığı kuşların Rahman'ın ol demesiyle yeniden yaratıp İbrahim Aleyhisselam'a göndermesini, o mucizeyi görünce secdeye kapandı kardeşler. Ve tövbe etti. E, böyle bir mucizeyi de İbrahim Aleyhisselam gördü kardeşler. Aynısını Musa Aleyhisselam da görmüştü. Musa Aleyhisselam ne demişti kardeşler? Ya Rabbi ben seni görmek istiyorum. Rabbimiz ne demişti? Ey Musa, sen o e, mertebede, o e, düzeyde yaratılmamışsın. Sen beni göremezsin dedi, değil mi? Musa Aleyhisselam dedi ben e, seni görmek istiyorum. Rabbimiz dedi ki ey Musa, şu Zübeyir Dağı'na bak. Orada benim tecellimi görebilirsen o zaman görürsün dedi, değil mi? Rabbimiz yetmiş bin perde arkasında sıfatlarıyla ufak bir tecelli etti. Zübeyir Dağı tuzla buz oldu. Ne yaptı Musa Aleyhisselam? Tövbe edip secdelere kapandı. Zaten baygındı. Kardeşler, işte e, İbrahim Aleyhisselam böyle şeyler. E, kardeşler e, aklıma gelince gelin e, İbrahim mahşer alanında kardeşler bütün insanlar dümdüz, o dümdüz küre-i arz mahşer alanında toplanınca insanlar o azap içinde işte günahlarına karşılık işte bazıları e, göğüslerine kadar, bazıları boğazlarına kadar, bazıları ağızlarına kadar, bazıları burnuna kadar, bazıları gözlerine kadar, bazıları üstüne kadar falan güneş bir mızrak boyu gelip terler içinde kalınca insanlar peygamberlere müracaat ederler. Adem Aleyhisselam'a falan işte o sırayla Nuh Aleyhisselam'a falan gelince İbrahim Aleyhisselam'a kadar gelir. İbrahim Aleyhisselam nedir? Kardeşler, ben o zaman üç tane zelle, üç tane e, yalan değil de zelle işlemiştim. Ben o yüzden size şefaat edemem demişti, değil mi kardeşler? İşte o üç zelle neydi? İbrahim Aleyhisselam'da üç zelle ben rahatsızım demişti. Ne kardeşler? Geçen dersimizde işlemiştik işte. Putperestler onları putların, onu putların bayramına götürünce, götürmeye çalışınca İbrahim Aleyhisselam ne demişti? Yani hastalık vardı o zaman, bulaşıcı hastalık. Ben rahatsızım demişti. Yolda herkes onu bırakıp ondan kaçmıştı. Aslında İbrahim Aleyhisselam demişti ki ben putlarınızdan, o pisliklerinizden, o kendi elinizde yonttuğunuz o cansız, o kendine bile faydası ve zararı dokunmayan o aşağılık e, yapıtlardan rahatsızım demişti kardeşleri. Zellenin biri buydu. E, ondan sonra hanımını e, Sare validemizi işte e, Firavun götürürken e, İbrahim Aleyhisselam'a sorunca İbrahim Aleyhisselam ne demişti? Biz kardeşiz demişti, değil mi? O zaman mümin olanlar e, zaten e, müminler kardeşti. O zelle de oydu yani e, kardeşler, müminler kardeşti. E, kardeştir dediği için o zaman da müminler o kadarcıktı. Tabii ki Sare validemiz de İbrahim Aleyhisselam da mümin olarak kardeşti kardeşler. Bir de bu, ne yapmıştı İbrahim Aleyhisselam? Dönüp yarı yolda gelip putların putları hepsini baltayla kırmıştı. Baltayı en büyük putun boynuna asmıştı. Ne demişti İbrahim Aleyhisselam? Siz ona sorun. Belki de bu en büyük put der ki ya bunlar bana karşı şirk koşuyorlar. Ben varken bu ufak putlara tapıyorlar falan. Yani ne demişti? Onları düşünceye ve idrak etmeye teşvik etmek için tebliğ maksadıyla onları yapmıştı. İşte İbrahim Aleyhisselam o insanların peygamberlere iltica etmesi dolayısıyla İbrahim Aleyhisselam ne demişti? Ben üç tane zelle işlemiştim. Bundan dolayı ben Rabbime karşı yüzüm yok e, demişti kardeşler. İşte e, bu e, kısayı da e, işledikten sonra kardeşler e, konumuz olan İsmail Aleyhisselam e, konusuna geçelim kardeşler. İsmail Aleyhisselam ne demiştik? E, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın iki oğlundan en büyük olan Hacer validemizin e, çocuğu olan e, İsmail Aleyhisselam. Tabi öbürü de Sare validemizin çocuğu olan İshak Aleyhisselam kardeşler. E, ne demiştik? İşte o zaman ikiye ayrılmıştı. İsmail Aleyhisselam e, bir zümreyi Efendimizin nurunu taşıyan, İshak Aleyhisselam da işte o e, İsrailoğullarından gelen peygamberlerin e, şeysini taşıyor, zürriyetini taşıyordu kardeşler. İsmail Aleyhisselam ve İshak Aleyhisselam biri İsrail, İshak Aleyhisselam İsrailoğullarını, diğeri ise işte onların dışında kalan Türklerin, Kürtlerin, Çinlilerin, Arapların, Afrikalıların ve e, diğer toplumların peygamberleri, peygamberiydi. Yani Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın nurunu taşıyordu. E, İsmail Aleyhisselam kardeşler iki kere evlendi. İlk hanımından boşandı. Onları önceki dersimde işlemiştik. Hani e, eşiğini e, değiştirsin, eşiğini sağlam tutsun e, olayı vardı ya kardeşler. İşte o eşiğini değiştirsin denen e, annemizden çocuğu olmamıştı. İkinci annemizden e, çocuğu olmuştu tabii. Bu İbni Hişam'ın rivayetine göre. E, kardeşi İsmail Aleyhisselam'la İshak Aleyhisselam aynı anda peygamberlik verilmişti kardeşler. Ne demiştik o devirde kardeşler? Dört tane peygamber vardı. İbrahim Aleyhisselam, İshak Aleyhisselam, İsmail Aleyhisselam ve Lut Aleyhisselam. İbrahim Aleyhisselam e, kardeşler peygamberliğini e, Filistin yörelerine, İshak Aleyhisselam da Filistin yörelerine, Lut Aleyhisselam Ürdün yörelerine, İsmail Aleyhisselam ise ne annesiyle birlikte gelmişti kardeşler. O e, Zemzem kuyusu o, e, civarlarına e, Cürhümilerle tanımış, tanışmıştı ve ne kardeşler? Mekkelilere, e, Mekkelilere dolayısıyla İsmail Aleyhisselam Mekke, Medine, Cürhim, Amalika ve Yemen kabilelerine Mağrib ve Hadramut, Hadramevt taraflarına peygamber olarak gönderilmişti. Yani bir devirde kardeşler dört tane peygamber. Musa Aleyhisselam devrinde de öyle kardeşler. O devirlerde çok peygamberler bir kazaya, köye, e, ne bileyim nahiyelere işte haberleşme olmadığı için kardeşler bir e, aynı anda e, çok peygamber e, gönderilirdi e, kardeşler. E, İsmail e, İsmail Aleyhisselam e, kardeşler e, doğumu Allah tarafından müjdelenen bir çocuk. Rabbimiz onu e, müjdeledi.
E, kardeşler, e, İsmail Aleyhisselam'ın e, kıssasına iki ayetle başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Resulüm, kitapta İsmail'in kıssasını da an. Şüphesiz ki o sözüne sadık bir insandı. Bir Resul, bir Nebi idi. Meryem suresi elli dördüncü ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Aynı şekilde İsmail'i, Elyasa'yı, Yunus, Yunus'u ve Lut'u da doğru yola erdirdik. Onların hepsini diğer insanlara üstün kıldık. En'am seksen altı. Kardeşler, İsmail Aleyhisselam Kur'an'da on iki yerde geçer. Kur'an-ı Kerim'de Bakara, Ali İmran, Nisa, En'am, İbrahim, Enbiya ve Sad surelerinde İsmail Aleyhisselam'la ilgili haberler verilmiştir. Ee, İsmail Aleyhisselam'ın kardeşler mucizeleri de e, vardır. İşte dikenli arazi yeşillik haline getirmesi duasıyla, e, kısır koyunların bereketli hale getirip e, kuzlayıp e, süt vermesi e, bereketleri, e, o duaları da, o mucizeleri de vardır kardeşler. İşte zemzem suyunun nasıl olduğunu anlatmıştık. Zemzem onun vasıtasıyla çıkması kıyamete kadar devam edecek olmasıydı e, kardeşler. E, İşte ne demiştik? E, bu e, şey İsmail Aleyhisselam ve İbrahim Aleyhisselam'ın kıssası Saffat suresinde başlıyor kardeşler. İşte neydi? Saffat suresi yüzde Ya Rabbi demişti İbrahim Aleyhisselam, bana salihlerden olacak bir evlat nasip et. Rab, Rabbimiz de ne demişti? Bunun üzerine kendisine akıllı ve iyi huylu bir erkek çocuğu olacağını müjdeledik Saffat yüz birde kardeşler. Saffat yüz ikide ise çocuk e, babasıyla beraber iş güç tutacak yaşa gelince babası ona yavrucuğum dedi. Rüyamda seni kurban ettiğimi gördüm. Düşün bakalım sen bu işe ne diyeceksin? Ee, çocuk İsmail Aleyhisselam da dedi ki babacığım sana buyurulanı yap. İnşallah beni sabredenlerden biri olarak bulacaksın. Saffat yüz iki kardeşler. İşte ne demiştik? E, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ne demişti? Peygamberler rüyalarda birer vahiydir. Nebi Aleyhisselam peygamberlerin gözleri uyur fakat kalpleri uyumaz. E, Mina'da kurban edilmek için yatırıldığında e, İsmail Aleyhisselam, e, İbrahim Aleyhisselam ve annesi intikamı kazanmışlardı kardeşler. E, <clears throat> e, böylece İsmail Aleyhisselam'ın e, kıssasına e, girmiş bulunuyoruz kardeşler. E, kaderi, İsmail Aleyhisselam'ın kaderi hicret ile başlayan kutlu bir çocuk. Hazreti İsmail e, doğumu Allah tarafından müjdelenen bir çocuk. Tevhid e, kahraman olan bir babanın oğlu. Kardeşler, işte büyük intikamlar geçiren bir babanın oğlu. Hi, e, Hürmetine volkanik e, hiç yaşantısı olmayan çöl bir arazide e, kardeşler hürmetine zemzemin çıkarıldığı bir büyük peygamber. E, kutsal topraklara atılan ilk tohumun ilk çocuğu e, İsmail Aleyhisselam. Babasının rüyasını tasdikleyip boynunu bıçağın altına koyan büyük peygamber. E, babasıyla e, bütün insanlığı ilk önce Kabe'yi onarıp daha sonra da bütün insanları Kabe'ye tavaf etmeye çağıran e, büyük peygamber, büyük insan, e, soyundan gizlenen e, gelecek olan son peygamberin nuru olan büyük nebi. E, kardeşe Peygamber Efendimizin dedesi Peygamber Efendimiz ne demişti kardeşler? Ben iki kurbanlığın oğluyum. Değil mi? Biri İsmail Aleyhisselam, biri babası Abdullah. Hazreti Abdullah. E, Hazreti Abdullah ne, e, kısası neydi kardeşler? Dedesi Abdülmuttalip işte Zemzem'i gör, e, Zemzem'i bulunca işte Mekkeliler üzerine topladı, tek bir oğlu olduğu için ona hücum ettiler. O da dedi ki ya Rabbi sen e, bana on tane oğul nasip edersen ben birini senin uğruna e, kurban ederim. E, gel geç, e, gelip geçip on tane oğlu olunca kardeşler e, kendine hatırlatıldı. İşte e, Peygamber Efendimizin dedesi Abdülmuttalip on tane oğlu e, işte rüyasında oğullarının birini kurban edeceği rüyasında gösterilince ne yaptı kardeşler? O gitti e, şeyde e, Darun Nedve'de e, o e, büyük putların önünde e, şey kura çekince bütün e, şey kura Hazreti e, Abdullah'a çıktı. Daha sonra da kardeşler e, Mekkelilerin de e, teşvikiyle gittiler kardeşler. İşte Yahudi alimlerine, o zamanki Yahudi alimlerine bu konuyu götürünce onlar e, şeyleriyle işte e, teşvikleriyle e, uzat e, uzatmayalım, konu çok uzun. Onların e, teşvikleriyle kardeşler e, Peygamber Efendimizin babası Hazreti Abdullah yüz tane e, şey kurban karşılığında, yüz tane deve karşılığında kurtulmuş oldu kardeşler. O yüzden Peygamber Efendimiz diyor ki ben iki tane e, şey kurbanlığın oğluyum. E, kardeşler İsmail Aleyhisselam e, e, İsmail Aleyhisselam iki kere evlendi kardeşler. İlk, ilk hanımından çocuk olmadı. Zaten boşan, boşandı. İkinci hanımından, Cürhümilerden aldı. İkinci hanımlar, hanımından on iki tane oğlu ve bir tane de rivayetlere göre bir tane de kızı doğdu kardeşler. İsmail Aleyhisselam babası İbrahim Aleyhisselam vefatından sonra e, gerek Kabe ve gerek hac amellerine ait hizmetleri yürütmek ve yönetmek görevini kendi üzerine aldı kardeşler. E, ne demiştik? İsmail Aleyhisselam e, o şey Mekke, Medine, Cürhüm, Amalik ve Yemen kabilelerine e, peygamber olarak gönderilmişti. elli yıl e, İslam'a davet etti. Davet e, davet ettiği insanların e, çok azı iman ettiler kardeşler. E, İsmail Aleyhisselam e, va, vazifesinde çok sabırlı ve e, sebat için e, üzereydi. E, kardeşler e, E, İsmail Aleyhisselam ilk günahkarları Mekke dolaylarına çıkarıp e, kovan bir peygamberdi. E, İsmail Aleyhisselam Mekke sıcaklığında şikayetlenince Yüce Rabbimiz e, ben sana cennetten bir kapı pencere açacağım. Kıyamet gününe kadar oradan sana serin serin yel esecektir buyurdu kardeşler. O serin serin yel esecek dediği yer Rabbimizin İsmail Aleyhisselam'ın vefat ettiği Hicr e, denen yerdi kardeşler. Şimdi İsmail Aleyhisselam'ın kıssasını zaten İbrahim Aleyhisselam'ın kıssasıyla e, tamamen neredeyse anlatmıştık kardeşler. Şimdi art, İsmail Aleyhisselam'ın özellerinden bahsediyoruz kardeşler. İsmail Aleyhisselam öleceği zaman işte e, abisi şey e, kardeşi e, İshak Aleyhisselam e, İshak Aleyhisselam yanına gelince İshak Aleyhisselam'ın kardeşleri iki tane ikiz oğlu var. Şey ikiz oğlu vardı. Yakup ve İs. O kızını o İs'e vermesini, e, evlenmesini e, vasiyet etmişti. E, Hazreti e, İshak Aleyhisselam da e, İsmail Aleyhisselam da İs'in e, şey e, İsmail Aleyhisselam'ın kızını kendi oğlu İs'le evlendirdi. E, kardeşler böylece İsmail Aleyhisselam vefat ettiği Hicri'de gömüldü bulunan annesi e, Hacer validemizin yanına gömüldü. İsmail Aleyhisselam vefat ettiği zaman kardeşler yüz otuz yedi yaşındaydı. E, kardeşler. E, tabi zaman geçti. E, biliyorsunuz Harre olaylarından sonra Abdullah bin Zübeyir Haccac'ın mancınık, e, mancınıkla attırdığı taşlara da yıkılan Kabe'yi yeniden yaptırırken e, Hicri altmış dörtte yani altmış dört senesinde hatimi kazdırdığı sırada orada yeşil bir taştan bir tabut buldular kardeşler. Tabi bu tabut kimin diye araştırdılar. E, kimse bunu bilemedi. O içinde alim bir zat olan Abdullah bin e, Sehvan e, radıyallahu anh'a gittiler. Abdullah bin Sehvan bu İsmail Aleyhisselam'ın kabridir. Sakın onu yerinden oynatmayın dedi kardeşler. İsmail Aleyhisselam'ın e, kardeşi dediğimiz gibi on iki tane oğlu oldu. Rivayetlere göre Nasibe denen e, bir annemiz yani bir kızı da oldu. İşte onu ne demiştik? İshak Aleyhisselam'a ölüm döşeğinde vasiyet edip İshak Aleyhisselam da oğlu İs'le o annemizi evlendirdi. Yani İsmail Aleyhisselam'ın kızını kardeşler. E, İsmail Aleyhisselam'ın vefatından sonra Kabe hizmetini oğlu Nebit üzerine e, alıp yönetmeye başladı kardeşler. E, Tabi Peygamber Efendimizin nuru da e, oğlu Kaydar'ın alnına geçmişti. E, İsmail Aleyhisselam'ın oğullarından Kaydar'ın yüzüne e, Peygamber Efendimizin nuru parladı. O e, Kaydar denen oğlunun kardeşler e, bazı meziyetleri vardı. Savaşçılık, güreşçilik, ok atıcılık, avcılık, ata binicilik gibi meziyetleri vardı kardeşler. Öyle ki bu e, mübarek çocuk gidip avlarken avlarını getirirdi. Bir rivayete göre bir geyik ya da bir geyik ya da dişi bir dişi bir geyik ya da dişi bir kuş e, onu keserken e, ona derlerdi ki Allah'ın ismini anmadıkça beni kesme. Yani Bismillahirrahmanirrahim demedikçe beni kesme. Yani e, Kaydar'ın avladıkları avlar tam keseceği zaman dile gelirlerdi. Ey Kaydar, Allah'ın ismini Bismillahirrahmanirrahim demeden bizi kesme diye uyarıda bulunurlardı e, rivayetlere göre kardeşler. Vefat ettiği zaman İsmail Aleyhisselam'ın oğulları geçim bolluğu olan yerlere birer birer dağıldılar kardeşler. Ne demiştik? on iki tane, bir de kız on üç tane. İşlerinden e, bazısı da biz Allah'ın hareminden ayrılmayız diyerek Mekke'de yani Kabe'nin yanında kaldılar kardeşler. E, bunun için Kabe hizmetini İsmail Aleyhisselam'ın oğullarının ana tarafından babaları olan e, Cürhümiler üzerlerine aldılar kardeşler. Bugün konumuzu bitirelim. Bütün peygamberlere selam olsun. Rabbim şefaatlerine nail eylesin inşallah. Bütün peygamberlerin, salihlerin, alimlerin e, ve bütün ölmüşlerimizin ruhlarına El Fatiha ma salavat. Allahümme.